I dare you.
Herkese merhabalar. YouTube videoma hoş geldiniz. Ben Bengisu. Bazılarınızın bildiği üzere de Mavisu. İlk olarak hızlıca kendimi tanıtayım. Beslenme ve diyetetik son sınıf öğrencisiyim. Mezun olmama yalnızca birkaç hafta kaldı. Bu yüzden çok yakında diyetisyen Bengisu Efe diyebileceğiz. Dikey video çekmeye alışığım. Instagram'da çok aktifim. Eğer Instagram kullanıyorsanız oraya da beklerim. Yatay videoda profesyonel olmadığım için, parantez içinde Instagram'da birazcık profesyonel. Burada işler nasıl gidecek hiçbir fikrim yok. Bu videoda üniversite hayatımın son sınav haftasını, son final haftasını birlikte geçirelim istedim. Umarım sizin de hoşunuza giden bir video tipi olur. Çünkü bazen anlatımlarımla araya gireceğim. Sevmenizi çok isterim çünkü gerçekten çok özendim. Videoda hoşunuza giden yerleri ve gitmeyen yerleri yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi birinci günle birlikte başlayalım.
Hop, duraktayım. Trafik yüzünden birazcık geciktim. O yüzden son tekrarlarımı otobüste yaptım. Bu dersi sevip sevemediğime henüz karar veremedim. Neyse ki yetiştim. Sınavdan sonra görüşürüz. iki saat sonrasından yeniden merhabalar. Sınav bitti. Nasıl geçtiğine karar veremiyorum. Sonucumu da tahmin etmekte zorlanıyorum. Çünkü gerçekten çok yoğun bir sınavdı ve çok kafamı karıştırdı. Neyse ki bir yay burcuyum ve enerjimi toplayıp yoluma devam ediyorum. Markete uğramayı planlıyorum. Beğendiğim ürünleri şimdi size de göstereceğim. A yüz bire geldim. İlk olarak size bunu göstermek istiyorum. Glutensiz Fabrika markasının çörek otlu karabuğday patlağı gelmiş. İkinci olarak bunu göstermek istiyorum. Çok beğendim çünkü. Üçüncü olarak bunları göstermek istiyorum. Kuru yemişlerin çiğden koyulmuş olması çok hoşuma gitti gerçekten. Dördüncü olarak birçoğumuzun bildiği marka olan Fellas'ın bu ürünlerini göstermek istiyorum. Yer fıstıklı olanını da çok merak ettim. Fındıklı olanı da çok merak ettim. Birinde ama on beş gram protein var. Bunlar benimle geliyor. İşte sürekli sorduğunuz sorunun yanıtı: soğuk kahvelerinde hangi filtre kahveyi kullanıyorsun? A yüz birin bu filtre kahvelerini kullanıyorum. Özellikle bu fındıklı olana bayılıyorum. Bir diğer ara öğün kurtarıcım A yüz birin bu karabuğday patlakları. İçeriği tertemiz, fiyatı uygun, tam bir fiyat performans ürünü. Böyle kurdele deseni olan bardaklar gelmiş. Hemen yan tarafında kısasını, hatta saklama kabı halini de gördüm. Çok tatlılar bence. Sıradaki ürünümüz sağlıklı yağ kaynağı tahin. Ben gerçekten bir tahin sevdalısıyım. Beni tanıyanlar çok iyi bilir. Ve benim en sevdiğim tahin Hun markasının tahini. Son olarak alıp buzluğa depoladığım yaban mersinlerini göstermek istiyorum. Bence oldukça büyükler, kaçırmayın derim.
Evet, şimdi eve geldim. İnanılmaz çok acıktım çünkü kahvaltımı çok erken yapmıştım. Yüksek proteinli, yüksek lifli bir ara öğün yapmayı planlıyorum. Aldığım kahveyi nasıl hazırladığımı göstereceğim size. Hadi gelin benimle birlikte hazırlayın.
Şimdi kahvelerin bulunduğu kısımdan sıcak su ekleyeceğim. Yaklaşık iki yüz mililitre kadar ekleyeceğim. Ben olabildiğince az eklemeye çalışıyorum çünkü bunun fındık kokusu o kadar güzel alınıyor ki suyu az tuttuğunuzda bu da böyle bir böyle bir püf nokta. <laughs> İçine su doldurup geliyorum. Ve soğuk kahvem hazır. Bu görüntüye ben bayılıyorum gerçekten. Şimdi aldığım protein barlardan birini seçeceğim. Hangisini seçtim sence? Fıstıklı olanı seçtim. Bilemediysen üzülme çünkü ben de çok arada kaldım. İçerisinde on beş gram protein olduğunu söylüyor ve bence bu gerçekten çok yüksek. İç malzemesi çok boldu. Şaşırdım bu duruma. Ayrıca bu kadar yoğun bir lezzet beklemiyordum. Denerseniz seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi benim için keyif vakti. Burada da YouTube videomun kapağı için poz verdim. Çaktırmayın. <laughs> Gerçekten inanılmaz uyumlu bir ikili oldular. Anlaşıldığı üzere bu öğünümden çok keyif aldım. Ben rahat rahat şimdi öğünümü yapayım. Birkaç saat sonra ara öğünümde görüşmek üzere. Birinci gün gerçekten çok koşuşturmalıydı. Sınava geç kalacağım zannetmekle başladı gün zaten. Çünkü trafik bir anda arttı. Sanırım kaza olmuştu. Ve ben sınava sadece beş dakika kala gittim. Medipol Üniversitesi'nin dezavantajı bence konumu. Gerçekten sadece otobüsle ulaşılabiliyor oluşu birazcık tatsız ne yazık ki. Allah'a şükür yetiştim. Günüm güzel geçti. Sınavım ortalama geçti. Şimdi sonuçları bekleyeceğiz tabii ki. <laughs> Haydi ikinci güne geçelim, yani çarşamba gününe.
Bu arada bunu da size göstermiş olayım. Dün geceden iki poşet yeşil çayı sıcak suya demlemiştim. İçerisine de bazı baharatları atmıştım. Onu şimdi içeceğim.
Selam, şimdi saat geldi. Okuluma geçeceğim. İkinci sınavıma girmek için. Şu an saat iki, sınavım üç buçukta. Anca giderim diye düşünüyorum. Bugün bu takımımı giydim. Hava çok sıcak. Etekli takımlar hayat kurtarır. Hadi okuluma beraber gidelim.
Şimdi okuluma giriyorum. Genellikle kendi katımıza inmek için yangın merdivenlerini kullanıyorum. Böyle koltukların olduğu bir alan var. Burada çalışmayı seviyorum. Şimdi sınava kadar biraz tekrar yapalım. İkinci sınavımız da bitti. Şimdi eve dönüyoruz arkadaşlarımla. Durağa giderken konuşmalarımıza bakın.
Bu vlog çekiyorum. Oha, YouTube'a giriyoruz. Eve gidiyoruz.
Eve geldim, kendime harika bir soğuk kahve hazırladım. Annem bütün köpüğünü ekle dediği için neredeyse taşmak üzere. <laughs> Hızlıca içmem lazım bunu. Babam Antep fıstıklı baklava almış. Kahvemin yanında başka bir şey yemek yerine Antep fıstıklı baklava yiyeceğim bir dilim. Selam, şimdi akşam yemeği için salata yapacağım. Marullarımı bunun içine aldım. İlk defa bu marullardan deneyeceğim. Annem uzun ince marullardan almış. Sanki bunların bir adı vardı. Eğer hatırlarsam size ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi marullarımızı yıkayalım.
Açıkçası ikinci günüm biraz daha rahat geçti. Çünkü etik sınavının nasıl geçeceğini az çok tahmin edebiliyordum. Umarım sonucu beklediğim gibi gelir. Günüm de genel olarak güzel geçtiğini düşünüyorum. O yüzden haydi üçüncü güne geçelim.
Günaydın. Tabağımdaki her şeyi gece hazırlayıp üstüne streç çekip dolaba kaldırmıştım. İki dilim tam buğday ekmek arasında beyaz peynir ve marul var. Yanında hindi füme ve salatalık yiyeceğim.
Çok heyecanlıyım. Sınava tam elli dakika var ve şimdi ders çalışıyorum bu size daha önce göstermiş olduğum koltuklarda. Çok güzel geçmesini istiyorum çünkü gerçekten çok çalıştım. Ben bu hayatta emek verilen her şeyin karşılığının gerçekten alınmasını istiyorum. Tabii hayırlı işlerde. Siz de dua edin. Kolay olsun sınavım. <laughs> Edemezsiniz. Edemezsiniz çünkü pazar günü yayınlayacağım ben bunu.
O zaman siz de sınav sonucumun güzel gelmesi için dua edin. Olur mu? Olur bence. Hadi kaçtım ben. Bitti. YouTube vlogumun ilk konu. <laughs> Sınavlar bitti. Sıcaktan bayılsam da ufak bir alışveriş yaptım. Eve gidince birlikte bakarız. Sonunda eve geldim. Sınav haftası şaka maka bitti. Umarım bütsüz, büte kalmadan hallettiğimiz bir hafta olmuştur. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bakalım aralarında tercih ettikleriniz var mı merak ediyorum. Bana yazmayı unutmayın.
Evet, ilk olarak şu şekilde göstereyim. Burada aldıklarımı görüyorsunuz. Bu zaten benim favorim. Hiç değişmiyor. Hep bunu alıyorum. Size de tavsiye edebilirim. Normal yulafa göre bunu daha çok seviyorum. Daha iyi kıvam aldığını düşünüyorum. Tariflerimde de bunu kullanıyorum. Instagram'dan takip edenler biliyor beni zaten. Reklam değil ama önerim. Güvenle kullanabilirsiniz. Sıradaki yeşil çay. Yeşil çayım bitmişti ve boykot marka almak istemiyordum. Bu yüzden bu sefer Doğuş'u tercih ettim. Sıradaki proteinli süt. Ara öğünlerimde soğuk kahvelerime eklemeyi çok seviyorum. Vanilya aromalı olanın bence tadı diğerlerine göre daha güzel. Bunu deneyebilirsiniz. Soğuk kahvelere çok yakışıyor. Sıradaki ürünümüz de Yayla markasının haşlanmış kuru baklagiller vesaire içeren salatası. Kinoalı olması ve glutensiz olması, şöyle göstereyim, benim ilgimi çekiyor. Bu salatayı gerçekten severek tüketiyorum. Gördüğünüz üzere de sonuncu ürünümüz bu. Fil markasının soğuk çayını aldım. İçeriğinde ilave şeker olmaması beni mutlu ediyor. Normalde aslında yemeklerle beraber içecek içmiyorum. Lakin aile evinde yaşadığım için onlar içtiğinde canım isteyebiliyor bazen. Ben de böyle içecekleri tercih ediyorum o zamanlarda. Zaten normalde de gazlı içecek pek sevmem. Siz de bunun tadına bir bakabilirsiniz. Ben gayet seviyorum. Çok lezzetli buluyorum ve şekerini yerinde buluyorum. Hatta bunu da dolapta buldum şimdi. Yayla markasının bu hazır salatalarını gerçekten beğeniyorum. Bunun da tadı biraz ekşi. Domatesli salatalara çok yakıştığını düşünüyorum. Bu daha çok tek başına bir öğün gibi, marulla birlikte tüketirseniz daha çok keyifli olur. Bunlar bence çok kurtarıcı ürünler. Yayla'ya bu açıdan çok teşekkür ediyorum. Bu tarz markalara, bu tarz salatalara e, bence beslenmenizde yer verebilirsiniz. Özellikle çalışanlar için ve koşturan öğrenciler için çok kurtarıcı olduklarını düşünüyorum. Aldıklarımı yerleştirince kendime şöyle bir kuru cacık yaptım. Bunun tadını çok seviyorum. İsteyen olursa yazabilirim. Eve geldim ve kendime harika bir salata hazırladım. Şu an aslında çok fazla aç değilim ama ilerleyen saatlerde acıkacağımdan yüzde yüz eminim. Özellikle saat on gibi büyük ihtimalle çok acıkırım. O saatlerde yemektense şu an hafif bir açlık hissettiğim bu saatte yemek benim için çok daha iyi olacak. Şöyle salatamın içindekileri de göstermek istiyorum. Altta semizotu, biber, salatalık var. Bunu nar ekşisi, limon suyu ve zeytinyağı ile karıştırdım. Burada hazır közlenmiş patlıcan var. Burada da Yayla markasının size sabah göstermiş olduğum hazır salata karışımı var. İçinde çok besleyici şeyler var ve yüksek bir protein almış olacağım. Salatam bu şekilde. Şimdi onun yanına da bugün almış olduğum içeceği içeceğim.
Ben akşam yemeğimi yemeye kaçıyorum. Herkese afiyet olsun.
Üçüncü gün girmiş olduğum sınav neydi öyle? Elektif. Dört yılın bütün konularından sorular geliyor ve insanın aklı durma noktasına geliyor. Gerçekten sınavda insan overthink yapmak istiyor ama overthink yapabilecek vakti yok çünkü vakit kısıtlı. Evet, vaka yok ama vaka soruların içerisinde. Gerçekten zorlayıcı olduğunu düşünüyorum. Evet, belki bunun yöntemi budur. Bu şekilde sorulması gerekiyordur. Ama bu benim sınavı zor görmeyeceğim anlamına gelmiyor. Sınav zordu. Ve üçüncü günü de bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım videoyu sıkılmadan izlemişsinizdir. Sıkılmayacağınız şekilde ayarlamaya çalıştım. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. İstediğiniz video türleri varsa sizin için çekmeye çalışırım. Hazır yaz tatili gelmişken oldukça çok vaktim var. Çok yakın zamanda danışan alımına da başlayacağım. Bunun da buradan minik bir duyurusunu yapayım. Tabii başladığımda daha güzel duyurularla gelirim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.